Evet, günlerdir Balıkesir kamuoyunu oldukça meşgul eden Baski meselesinin biraz arka yüzüne bakalım istiyorum. Baski geçtiğimiz günlerde 8 tane taşınmazı satışa çıkardı. Ama ortalık yangın yerine döndü. AK Partili il yönetimi sattırmam da sattırmam diyerek sahalarda propaganda yapmaya başladı. Köylüyü arkasına aldı. Evet, köylü belki burada haklı. Meraların satılmasını istemiyor ama hatırlayın, bir yıl önce yönetimi devredenler 6 milyar lira borçla bırakıp gittiler. Bunlar da bir yerlerden bulacaklar değil mi bu parayı ödemek için? Baski bir karar aldı ve bu borcu sıfırlamak için bir çözüm üretmeye çalıştı. Önce İller Bankası'na gittiler, kredi istediler, vermediler. Devlet bankalarına gittiler, kredi istediler, vermediler. Son çareyi Ankara'da Çalışma Bakanlığı'nda aldılar. Bakana durumu anlattılar. Bakan Bey döndü, dedi ki gidin, elinizde araziler var, arazileri satın. Peki Baski ne yaptı? Elindeki arazileri satışa çıkararak borçları ödemeye çalıştı. Sattırmayız, köylünün merasına şöyle yaptırmayız, böyle yaptırmayız. Tamam güzel, köylünün merası satılmasın da Ahmet Akın bu 6 milyar borcu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden getirmedi. Şu 6 milyar borcu bırakıp kaçanlar var ya, o çalanlar bu borcu ödesinler. Baski de yarın kalkıp arazi satmaya kalkarsa biz de karşısında duralım. Devlet büyüktür. Bakanlık o zaman bu konuya bir el atsın. Bu 6 milyar borcun ödenmesi gerekmiyor mu? Bakanlık geçmiş dönemdeki yolsuzlukları bulsun, sorumlulara bu borcu ödetsin. AK Partiler de mutlu olsun, herkes de işine baksın.